Merhaba sevgili Falastra takipçileri. Ben Falastra ekranlarından tarot eğitmeni ve danışmanı Belleza. Nasılsınız? Evet, bugün günlerden 15-21 Şubat 2021 haftası haftalık burçlara göre tarot açılımında yükselen Aslan Burcu, Güneş Burcu Aslanların şimdi sıra. Çok önemli bir hafta. Çünkü 14 Şubat Sevgililer Günü'nü atlattık. Sizler de birer Aslan Burcusunuz ve sizlerin de birbirinden güzel, kalp dolu, sevgi dolu, aşk dolu, gösteriş dolu. Seviyorsunuz çünkü. Sevgililer Günü sürprizlerinizi, hikayelerinizi, geri dönüşlerinizi aldım mı? Harika. Ama şimdi hadi gelin bakalım gerçeklere dönelim. Çünkü Satürn, evet Satürn Kova burcunda bir hava elementi. Karşısında bir toprak elementi Uranüs Boğa burcunda. Bu hafta 90'lık bir açı var ve sorumluluk almak, kalıcılık, davranışlarımız üzerinde istikrarla ilgili olan durumlar söz konusuyken bakalım bu haftaki tarot açılımında kartlar neler söylüyor? Evet, şimdi eril enerjinin kartlarını da çekiyorum. Ondan sonra haydi gelin hep birlikte yorumlayalım. Bu sefer bu taraflardan almak istedim. Evet, artık biraz ergen gibi davranmanın hiçbir faydasının olmadığını anlamış bulunuyorsun. Anlamış olmanız gerek. Ah, söyleyemedim, konuşamadım bile, bakar mısınız? Çünkü hiç aslanlardan beklediğim gibi bir davranış şekli değil bu. Ama yapıyor musunuz? Yapıyorsunuz. Çünkü sonuçta altyapıda ele avuca sığmayan bir çocuk enerjisi var. Ama burada diyor ki kesin kararına gitmek için artık net, sorumluluğu alan ve objektif olman gerek. Dengeyi kurmak zorundasınız. Evet, özellikle ikizler yay aksındaki tutulmalar artık baskın bir şekilde. Bakın Şubat'ın ilk haftası, Şubat ortası gerçek hikayelerle şimdiye kadar böyle fragmanla geldi. Senaryonun gerçek hikayesiyle hayatımıza gelmişken bir, hayatınızda denge kurmalısınız. Alma verme dengesi her türlü ilişkilerle ilgili. İki, gerçekten burada şunu söylüyorum. Evet, bir takım destekleri, yardımları yapmak zorundasınız. Beni biliyorsunuz, ben hep söylerim. Önceliğim dört ayaklı, sessiz. Evet, Allah'ın sessiz kulları, dört ayaklı can dostlarımız. Onlarla ilgili bir kap, bir su, biraz mama veya böyle çok yardıma, bakıma, hani ihtiyacı olanlara güvenilir olan yerlerden tabii ki desteğinizi yapabilir, verebilirsiniz. Ondan sonra dediğim gibi özellikle siz Aslan Burcusunuz, ikili ilişkilerle ilgili dengeyi kurma. Çünkü Uranüs Boğa gümbür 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 o sabitliğinizi kırmaya hayatınıza geliyor. Şimdi Uranüs Boğa bir sabitliği kıracak. Siz Aslansınız, çok yoğun bir sabitlik enerjisi var. Dediğimde dediksiniz. Bu durumda hadi gelin bakalım ikili ilişkiler ne diyormuş bu hafta.
Ah, dişil enerji diyor ki Aslan Burcu çaresizlik. Sen dişil enerjisin. Üstelik de Aslan Burcusu, nasıl bir çaresizlik içinde olabilirsin? Ben hiçbir şekilde bu dediğine katılmıyorum. Çünkü sen diyorsun ki benim erilime gitmem için kanatlarımın çıkması gerek, güçlenmem gerek, ben öyle şifalanıyorum ve o benim yanımda olduğunda benim kanatlarım çıkıyor, ben şifalanıyorum. Ama şunu belirtmek istiyorum. Sizin ona ihtiyacınız yok ki. Siz koskoca hem dişil enerji hem aslan burcusunuz. Hadi gelin bakalım eril enerji neler söylüyor. Eril enerji diyor ki biraz daha zaman, biraz daha lütfen. Çünkü bu sabitliğim kırılırken, dengemi kurarken, bazen içimdeki çocuğu açığa çıkartırken lütfen senin karşına gelebilmem için çok net olmam gerek. Seni arayacağım. Seni aramayı tamamen unuttum. Sorun çıkmaması için bir bahane bulup aramayı tamamen geçiştirmeyi de tercih edebilirdim ama değil. Lütfen bana izin ver. Dengelerim değişiyor. Dengeyi kurmakla ilgili sıkıntılarım var ve artık tam anlamıyla bir erkek gibi karşına gelmem gerekiyor. Ve şu an gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Aslında her şekilde her şeyi senin tepkinle şekillendireceğimi çok iyi biliyorum diyor. Haydi bakalım. O zaman hem Aslan Burcu dişil enerjiye anlayış, daha olgun olmak, daha ilişkiyi yönetmek ve erkeğini yönlendirmek, eril enerjiye de dişisine güvenmek düşüyor bu hafta. Hadi bakalım yükselen aslan ve güneş burcu aslanlar için kartlarım bunu söyledi. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.